Merhaba.
Hoş geldiniz beyler.
Size bahsettiğim arkadaşım İlhan. Kendisi uçakların sahibi.
Hoş geldiniz. Memnun oldum. Bu da benim büyük oğlan Sami.
Memnun oldum.
Eyvallah.
Aç mısınız? Bir şeyler söyleyeyim mi?
Gerekmez. Direkt işe koyulalım. İlhan Bey'in vakti değerli.
O zaman içeri geçelim. Şöyle kargoların yanına.
Kargo mu? Ne kargosu? Bizde kargo uçağı yok ki. Sadece özel uçaklar var.
Arkadaşımız olayı tam olarak çakozlamadı galiba.
Sorun yok. Anlayacaktır.
Ne oluyor ya? Ne bu? Uyuşturucu mu yoksa?
Ha yok o şey pudra şekeri. Alsana biraz eve götürürsün.
Nasıl yani?
Nasıl nasıl yani ya? Savaş, sen bu beyefendiye bir şey anlatmadın mı abi?
Keşfederek öğrensin istedim.
Uçaklarla uyuşturucu mu taşıyacaksınız? Benim şirketimde, benim uçaklarımda. Delirdiniz mi siz be?
Savaş, arkadaş ne iş? İkinci kanaldan çekiyor.
Ben onun frekanslarını ayarlarım.
Şirketi bu yüzden aldın değil mi? Allah hepinizin belasını versin. Bir uyuşturucu satıcılarıyla iş yapmadım kalmıştı.
Bana bak. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Sami, ne biçim davranıyorsun misafirimize?
Ama babacığım, bize uyuşturucu satıcısı dedi.
Değil miyiz?
Kesinlikle öyleyiz. Ama bu bey söyleyince hiç hoş olmadı.
Ben onunla ilgilenirim.
Lütfen.
Allah'ın belaları. Allah hepinizin belasını versin. Aşağılık herifler.
Ayıp ettin İlhan.
Sen delirdin mi be? O uçaklarla uyuşturucu mu taşınırmış?
Taşınır tabii. Neden taşınmasın? Küçük havaalanlarına inebiliyor. Güvenlik önlemleri az. Gümrükten çok rahat bir geçiş imkanı var. Bence mantıklı.
İlk seferde yakalanırız.
Ben yakalanmam. Sen yakalanırsın.
Savaş. Bak tamam şirketi aldın ama beni bu işe sokamazsın.
Artık çok geç. İlk sevkiyat için çalışmalara başlasan iyi olur.
Yakalanırız diyorum. Yakalanmamanın imkanı yok.
Lütfen bir yolunu bul. Milyon dolarlık bir trafik söz konusu. Adamlarla konuştum. Sen de payını alacaksın. Sen iş adamı değil misin?
Ben iş adamıyım. Uyuşturucu satıcısı değilim.
Artık çok daha büyük bir iş adamı olacaksın İlhan. Bu işi kıvırırsan on senede kazanacağın parayı bir senede kazanırsın. Gel arabada konuşalım.